Ben de öyle başladım. Efendim Nevzat hocamız e, biz mühendis değiliz. Gerçi oğlum mühendis de, e, doktor da birisi de. Ama ben e, gene çocuklarımı hem de hoca yetiştirdim. Gene Arapça okuttum, Fıkhı okuttum. Hem mühendislik hem şey. Mesela Mahmut oğlum Amerika'da kaldığı sürece e, camide Kuduri Tefsirini takrir etti. O derece okuttum onları. Yani Ama mühendislikte de ileri seviyeye ulaştım. Amerikalı adam önüme açık çek koydu. Sakın dedi bunu götürme dedi. İstediğin parayı yaz dedi. Vereceğim sana dedi. Hayır dedim. Ve de oğluma dedim ki suçu bana at oğlum dedim. Çünkü Amerika işine gelmediği zaman adamları yok ediyor, öldürüyor. Bunu da biliyorsunuz. Öldürebilir. O derece mamuda sahip çıkıyorlardı. Ben sizin kadar yaşadım dedim. Ölürsem ben öleyim. Evet, o sebebiyle beni söylemiş, adam benim üzerimde çok durdu. Hatta o zaman kabul etmedim. Sonra Türkiye'de geldi beni ikra etmeye. Hayır dedim, niçin? Evet, ülkemizde e, çok değerli insanlar yetişiyor. Gerçekten ben ırkçı değilim ama e, biz, biz zeki milletiz. Çok çalışkan bir milletiz liderimiz güzel olursa bize engel olunmazsa çok muazzam işler yapabiliyoruz. Başımızdakine çok bağlıyız. Başımızdaki iyiyse Fatih oluyoruz, çal açıyoruz, kanun oluyoruz, emrediyoruz. Ama başımızdaki şaşkın olursa da ters dönüyoruz, yok oluyoruz. Gerçek anlamda bir jet motorudur bu. Türkiye'nin ilk gerçek anlamdaki bir jet motorunu Ürettik. Bu Türkiye tarihinde bir dönüm noktası. Bu motorumuzla beraber, inşallah Türkiye olarak biz havacılık sektöründe artık e, Romanya, Polonya, Bulgaristan sınıfından e, İngiltere, Fransa, Almanya sınıfına çıkmış oluyoruz. Havacılık teknolojisinde şampiyonlar ligine çıkıyoruz yani. inşallah.